Getiriyoruz. Bakın neler söylemişler.
Bugün 2 Ekim Pazar. Muş Kaymakam Adayı Kenan Erenoğlu konuşuyor. Kısaca şöyle bir mesajım var aileme ve devletime. Muş'tan Diyarbakır'a bir minibüste yolculuk yaparken alındık. Sağlık durumumuz, koşullarımız son derece iyi. Buradaki şartlarımız son derece iyi. Gündemi takip edebiliyoruz.
İyi günler. Adım Abdullah Söpçeler. Bugün 2 Ekim 2011 Pazar. Öncelikli olarak canımdan çok sevdiğim küçük kızıma, sevgili eşime, değerli anne babam ve kardeşimle bütün sevdiklerime ve beni sevdiğini düşündüğüm bütün insanlara sesleniyorum. Gördüğünüz gibi sağlık durumum ve moralim çok iyi. Herhangi bir sıkıntım yok. Tek düşündüğüm sizlerin sağlığınız. Sizler de kendinize dikkat edin ve moralinizi asla bozmayın. Ayrıca eklemek istediğim, Eylül ayında yanınızda bulunamadığım küçük kızım, değerli eşim ve saygıdeğer babamın doğum günlerini kutluyorum. Onlara ve diğer bütün sevdiklerime uzun, sağlıklı ve mutlu bir ömür diliyorum. Kavuşacağımız güne kadar moralinizi asla bozmadan beni bekleyin. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın.
Bugün 02.10.2011. Öncelikle sevdiğim tüm dostlarım, arkadaşlarım, aileme merhaba diyerek başlamak istiyorum. Şu anda içinde bulunduğumuz sürecin 4. ayına girerken sağlık durumumuz, genel durumumuz, psikolojik durumumuz ve moral durumumuz gayet iyi. Bu konuda ailemin, yanımdan çok sevdiğim eşim, çocuklarım, annem, babam ve bütün sevdiğim insanların herhangi bir merak veyahut da herhangi bir sıkıntı içine girmelerini istemiyorum. Her açıdan iyiyiz, her açıdan gayet moralliyiz. Bu sürecin bir an önce tamamlanıp ailemize, sevdiğimiz insanlara ve tüm değerli dostlarımıza kavuşarak sağ salim bitmesini istiyoruz. Herkese sonsuz saygı ve selamlarımı sunuyorum. İyi günler diliyorum. Yok öyle bir kötü muamele veyahut da daha değişik bir yaklaşım tarzı olmadı. O konudan da memnunuz. Herhangi bir sıkıntı olmadı yani. Kötü bir yaklaşım tarzı, ters bir hareket veyahut da işte olumsuz bir yaklaşım tarzı olmadı. Sağlık durumum, psikolojik durumum ve moral durumum gayet iyi.
Açıklamalar böyleydi. İki uzman çavuş bir kaymakamın sağlık durumu görüntüleri.